Siz daha iyi bilirsiniz bu ifadeyi. Eskiden mi daha çok yapılırdı bu basıldığı zaman hani gazetelerde baskıyı yıkın, baskıyı durdurun gibi. Herhalde baskıyı durdurun, baskıyı yıkın dedirtecek bir sıcak gelişme oldu. Tam Başakşehir'in Grup Brugge'le yapacağı karşılaşma öncesindeki öngörülerinizi alıyordum çünkü.
Yani baskı biliyorsun gece e, oluyor.
Artık öyle, eskiden belki de.
Evet. Şimdi artık bu saatte baskı yıkılmaz. Bu saatte sayfalarda küçük değişiklikler olur.
Sayfa... Tamam.
Gazete için söylüyorum. Televizyonlar için zaten şu anda sıcak haber olarak verdin.
İşte bak şu anda yıktık bile zaten. Hani.
Evet. E, kötü haber, şey iyi haber kötü haber her zaman kovalar diye konuşuyoruz zaten. Ama bu önemli bir gelişme. Şimdi işin esprisinden çıkayım da. E, ben tabii dediğimiz zaman e, fazla da e, hani ortalıkla işlerle oynamamak adına dikkatli söylemeye çalışmıştım. Hocamın dinlenmeye ihtiyacı vardı. Yani çok açık bir şekilde biraz sakin olmaya, sükunete ve dinlenmeye ihtiyacı vardı.
Ben buradan gireyim o zaman.
Bu, bitireyim, bitireyim.
Dinlenecek mi peki hoca sizce?
E, bu noktadan baktığım zaman baş, uzaması onu daha fazla yıpratacaktı. Bak şimdi yani öğrencisi olmuş, beraber çalıştığı biriyle, bir oyuncuyla girdiği polemiğe bakar mısın? Yani bu, bu içerik olarak iyi bir içerik değil, kötü bir içerik ve kötü bir yansıma, kötü bir durum. E, bu, bu söylenmeye çalıştı yani. Hoca bir dur ya, bir sakin ol, bir, bir durala şeklinde. E, şöyle söyleyeyim, bütün işlerini şimdi kamuoyunun önünde çok fazla çıkmadan futbol, Türkiye Futbol Direktörü kavramıyla, ünvanıyla e, değil, Fatih Terim bizzat kendi e, kişi adıyla, ünvanıyla halleder işlerini. Artık bundan sonra kendisi daha rahat ve daha sakin olur. Bence biraz ortalıkta da gözün gözükmez herhalde. Bunu da ailesi diyordur zaten. Eşi hanımefendi de diyordur, çocukları da diyordur. Yani biraz biraz dinlenelim, biraz sakin olalım diyorlardır diye düşünüyorum doğrusunu istersen. Hayırlısı olsun.
Peki dinlenir mi gerçekten de?
Niye dinlenmesin canım?
Tekrar sorayım.
Ha, şuna, yo ben anladım canım, ne de bunu bunu konuştuk da seninle daha önce de ama e, şimdi Lucescu meselesinin de olduğu bir süreçte Fatih Terim'e Lucescu ile konuşulduğu çok ciddi biçimde iddia edildi değil mi?
Ne için sorduğumu anladınız canım.
Yani bunda ikna edici bilgiler de çıktı. Toplantının perde arkasını gazeteci arkadaşlarımız aktarırken buna değindiler, buna temas ettiler. Şaşırtıcı bir gelişmeydi belki ama şimdi e, Galatasaray böyle karışır. Yani Fatih Hoca e, Fatih Hoca şimdi tekliflere açık bir pozisyona geldi elbette ki ama yönetim anlamında Lucescu gündemde, Lucescu'ya karşı olanlar da varmış, onu da öğrendim, öyle söyleyeyim.
Boştayken,
E, ona dahi karşı olanlar var ya da e, hocayla da hala direnen kalmasını istemeyenler hala var. Acayip bir karışıklık içerisinde. Fakat e, bu şu anda yeni bir açmaz oluşturur Galatasaray'a. Fatih Terim mi Lucescu mu arasında kalırlar.
Fatih Terim boştayken, Fatih Terim boştayken Lucescu'ya mı gidilir yoksa Fatih Hoca'ya mı e, teklifte bulunulur?
İşte karışır, karışır diyorum ya, onu söylüyorum.
E, öyle bir çelişki yaşayacaktır diyorsunuz Galatasaray camiası, yöneticileri.
Çelişkinin ötesinde kargaşa yaşayacaktır bana sorarsan.
Kargaşa yaşayacaktır daha da e, farklı olarak.
Da, kargaşa olur bu. Bu kanaatteyim ama Fatih Hoca biraz dinlenmeli bana sorarsan. Yani acele etmemeli.
Tabii e, bir de şu bir
Acele etmemeli.